İşte bu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ne olduğunu anlamışsınızdır. Bu ne? Bu ne? Tabii ki demir adam modu yaptım. Bunun için bayağı uğraştım hangi kanalın yaptığını. Bir baktım bu modlar çalışmıyor. Yalan modlar veriyor bazıları. Doğru mod bulana kadar denedim, denedim, denedim. Buldum, bunu buldum, bla bla. Ya güzel bu modda yani, içinde bayağı bir demir adam var. En sevmediğim derseniz Hulkbuster, çünkü yani bilmiyorum. İçinde yumurtalarda bir bu var. Böyle buna tıklayabiliyorsunuz. Bir de böyle zırh koyacakları var. İlk zırhımızı deneyelim. Bunu çok merak ediyorsunuz biliyorum. Bir de alınsa. Gücünü söyleyeyim mi? Hiçbir şey. Evet, böyle çok yavaş. Ve zırhın hiçbir gücü yok. Şuna ulaşabilirsem. Hı. Hadi. Jarvis alalım.
I am Jarvis.
Şöyle. Elindeki lazer bozuk böyle. Çok kötü çalışmıyor bile.
I am Jarvis.
Çalışmıyor diyebilirim. Bunu alalım. Abi ben bir süt alıp geleyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hiçbir işe yaramıyor yani. Baksanıza. Hiçbir işe yaramıyor ve hiçbir güç de vermiyor size. Çok yavaş oluyorsunuz. Ama dur. Dur. Şimdi bekleyin. Bir gücü var elbette. Yok. Şundan onu da gösterecektim ama bundan göstereyim. Bunda hantal yavaşlık geliyor. Erkek kafama giydim.
I am Jarvis.
Böyle ok diyelim. Gücü var tabii ki de. Gücü buraya koyalım.
I am Jarvis.
Bunu değiştirelim, buna bakalım.
Gördüğünüz gibi bu da böyle reaktör gücü atıyor.
I am Jarvis.
Bunları siz test edersiniz. Şimdi asıl olaya geliyorum. Ya ben bundan çok sıkıldım. Ben bunu geliştirmek istiyorum. Oh, artık çok güçlüyüm. Lazerim de var. Lazerim de var. Güçlü şeylerim de var. Burada of, görüyorsunuz değil mi? Kırıl. Lazer. Bu şey patlatmaya yarıyor. Bak görüyor musunuz? Patlatıyor etrafı işte. Füze. Füze. Bu mod biraz kısa mı oldu? Yok. Bak bunu. Yok. Her şey gitti. Tamam. Bunu buradan alalım. Bunu koyalım. Aa, yok oldu. Yok olmaz diye düşünmüştüm ama yok olurmuş. Bu modumuz da böyleydi arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay demiyorum. Modun nasıl yapıldığını gösteriyorum. Evet arkadaşlar, benim tanıttığım modun aynısı. Ha, fark yok. Ve reklamına var ya. Evet arkadaşlar, bakın Hulkbuster. Bizde olan Mark 2 Mark daha demin gösterdiğim. Buraya giriyorsunuz. Burada Andon yazıyor. Andon. Burada ismi neymiş? Maj A Mod Z miş ismi de değişik değişik. Bir de bu varmış. Böyle aman bu varmış diyorum. Buna giriyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Bu yükleniyor sonra. Uf. Evet.
Bakın, buna tıkladıktan sonra şurada Iron Man yazıyor bu. Buna basıyorsunuz. Sonra burada Minecraft yapıyorsunuz. Bilenleriniz vardı aranızda. Yani bilenleriniz vardı. Bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Bye bye.